Öğretmenin sorusunu aşağıdaki öğrencilerin hangisi doğru cevaplamıştır? Vergilerin belirlenmesinde ve değişiklikler yapılmasında ve üst sınıra belirleyen yetkili bakanlık hangisidir? Hazine ve Maliye Bakanlığı'dır. Vergileri belirler. Ne yapılacak, ne edilecek onlarla ilgili denetimi yapan bakanlık Hazine ve Maliye Bakanlığı'dır. Doğru cevabımız A'dır. Buna göre aşağıdakilerin hangisini yaptığımız zaman devlete vergi vermiş oluruz? Yaptığımız alışverişte satın alınan ürünlere ödediğimiz paranın bir kısmı katma değer vergisi olarak devletin kasasına girmektedir. Ee, buna göre hangisi diyor vergi vermiş oluruz? Ee, bir şeyler alırsak alışverişten sonra fiş ya da fatura aldığımızda nedir? Vergi vermiş oluruz. Çünkü orada K D V diye bir kısım vardır. Her alışverişimizde devlete bir kısım vergi veririz. Bundan dolayı cevabımız D şıkkıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde doğru gruplandırılmıştır demiş. Ee, şimdi baktığımız zaman katma değer vergisi dolaylı vergidir. Dolaylı vergidir. Gelir vergisi doğrudan vergidir. Özel iletişim vergisi dolaylı vergidir. Emlak vergisi doğrudandır. Öyleyse e, iki ve dört doğrudan, bir ve üç dolaylı vergidir. Bundan dolayı cevabımız D şıkkıdır. Kemal'in kasiyere yapmış olduğu teklif ve sonuçlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Fiş ya da fatura almakla devlete olan sorumluluğumuzu yerine getirmiş oluruz. Fiş almasam da indirim yapsanız olmaz mı? Şimdi baktığınız zaman nedir? <laughs> Devlete ödemesi gereken K D V miktarından kaçmış oluyor. Yaptığı bir şey e, vergi gelirinin, devletin vergi gelirinin düşmesine neden olacak. Bundan dolayı cevabımız B şıkkıdır. Vergi gelirinin düşmesine sebep olacak bir teklifte bulunmuştur. Yani Bursa'dır. Çünkü vergide dolaylı şey e, fişte dolaylı bir vergi alınır. Bundan dolayı cevabımız B şıkkıdır. Görselde sloganında anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Vergi geleceğimizin teminatıdır. Yani devlete ödenen vergilerdir. Devlete ödenen vergiler kendi geleceğimizin garantisidir. Evet. Ödenen vergiler vatandaşa hizmet olarak geri dönür. Evet. Verilen her vergi de ülke ekonomisinin gelişmesine katkı sağlar. Gelecekte vergi ödememek için şimdiden vergi ödemeyi gerektirir. Gelecekte de, gelmişte de, geçmişte de nedir? Vergi ödenecektir. Bundan dolayı doğru cevabımız D şıkkıdır.
Arzu öğretmen sorusuna aşağıdakiler öğrencilerden hangisi doğru cevap vermiştir? Market alışverişinde aldığımız ürünler için ödediğimiz verginin adı nedir? Şimdi bir doğrudan vergi var, bir de dolaylı vergi var. Market alışverişlerinde de dolaylı bir vergi veriyoruz. Bunun ismi de katma değer vergisidir. Diğeri kısaltması K D V diye geçer. Aldığınız fişlerde yazar. Bunun için cevabımız A'dır. Vergi vermek bilinçli her vatandaşın sorumluluğudur. Eğer vergi verilmezse baktığımız zaman e, devlet halkına yeterince yatırım yapamaz. Devlet halkını koruyamaz. Bundan dolayı da cevabımız C şıkkıdır. Devlet halkına yeterli hizmeti sağlayamaz. Çünkü devletin gelir kaynağı vergidir. Aşağıda hangisi vatandaşların yerine getirmesi gereken temel sorumluluklardan biridir? Oy kullanmak, askerlik yapmak, vergi vermek nedir? Bunlar sorumluluğumuzdur. Ama eğitim almak hakkımızdır. Bundan dolayı cevabımız A şıkkıdır. Evi ve arabası olan birinin ödemesi gereken vergiler aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi evi olan birinin ödemesi gereken emlak vergisidir. Arabası olan birinin de ödemesi gereken motorlu taşıtlar vergisidir. Diğer ismi M T V diye geçer. Motorlu taşıtlar vergisi. Bundan dolayı cevabımız C şıkkıdır.